Tekrar merhaba. Bu odadaki herkesin kesin aynı cevabı vereceği bir sorun var. Kim düz bir karın ister? Herkes değil mi? Sizler düz bir karın istiyorsunuz ve iyi haber şu ki bunu sağlayan yiyecekler de var. Bugün sizlere bu yiyecekleri açıklayacağım ve oyunumuzun ismi de Düz mü Şişko mu? Ve oyunu oynamak için iki konuğum yanımda. Sharon ve Alba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Memnun oldum.
Teşekkürler.
Kısaca kurallardan bahsedeyim ve izleyiciler de sizlere yardım edecek, tamam mı? Evet, çok basit. Burada bir masa var. Üzeri yiyeceklerle dolu. Bu yiyeceklerin bazıları karnını şişirirken diğerleri de düzleştiriyor. Önünüzde duran bu küçük kartları yerleştirmek için sadece 15 saniyeniz var. Bakın, üzerlerinde düz ya da şişko yazıyor.
Hı hı.
Kartları koyacaksınız. Hazır mısınız? Pekala, hadi o zaman başlayın bayanlar. Zaman başladı. Çabuk olun. 12. 10 oldu. 10 saniye kaldı. Biraz daha çabuk olun. 9, 8, 7. Yardım edin onlara hadi. 4, 3, 2, 1. Bu kadar yeter, onu koyamazsınız. Tamam, güzel güzel, harika. Pekala, tüm kartları yerine koydunuz. İlk yanıta gelelim. Kimler çikolatanın karnı düzleştiren bir yiyecek olduğunu düşünüyor bakalım ha? Elinizi kaldırın. Ne kadar da akıllısınız. Evet öyle, doğru bildiniz.
Evet.
Size nedenini açıklayayım. Çikolata ne kadar koyu renk gördünüz değil mi?
Evet.
Evet, bitter çikolata.
%70 kakaodan yapılan çikolatanın içinde mano doymamış yağlar olduğu için bizlere kilo verme konusunda yardımcı olur. Ve diğer sıradan çikolatalar gibi bizi şişirmezler. Tamam mı? Bu ikiniz için de iyi bir başlangıçtı. İkinciye bakalım. Peynirin içinde doymuş yağlar çok fazladır. Az yağlı ya da yağsız peynirleri yiyebilirsiniz ama doymuş yağlar insanda şişkinlik yapar ve peynirde kilo aldırabilir. Eğer peynir yiyecekseniz kalsiyum açısından zengin olsun ki dışkınızla yağları atın. Fıstık ezmesi. Önemli bir şey göstereceğim. Burada doğal yazıyor, gördünüz mü?
Aa,
Doğal fıstık ezmesi, yani gerçek fıstık ezmesinin içinde mano doymamış yağlar bulunur. Tıpkı çikolatada olduğu gibi. Bu sayede incelmemizi bile sağlar ama doğal olmalı.
Evet.
evet.
Eğer işlenmiş fıstık ezmesi alırsanız kilo aldırır.
Evet.
Buradan bir puan aldınız. Buradan da eksi puan. Bu da sorun olabilir Sharon, ona geleceğiz. Pekala. İkiniz de margarin konusunda hemfikirsiniz. Margarinde trans yağlar vardır. Guacamole konusunda haklısınız. İçinde onun da mano doymamış yağlar bulunur. Bu da vücudunuzu rahatlatacak bir ürün. Ve son olarak şarap. Şarap, şarap, şarap. Karnınızı düzleştirir mi acaba? Ne diyorsunuz? Elinizi kaldırın. Evet, her iki yarışmacımız da yanlış cevap verdi.
Aa,
Evet,
Evet,
neden peki?
söylemişti.
neden olmadığını söyleyeyim. İçinde şeker var. Ayrıca kalori yakmanıza da engel olur şarap.
Şekerdenmiş.
Bir şey daha var aslında. Şarap testosteron seviyesini düşürür. Bunun yanı sıra iştahınızı da etkiler ve açar ve kilo aldırır. Ve olay bunda bitiyor işte.
Vay canına.
Evet, evet, işte bitti olay. Sharon, yani Alba sen kazandın.
Evet. Aa, tebrikler.